Başta şunu açıklayayım. 2019'da seçildiğimizde malumunuz Beydeğirmeni projemizle ilgili arsa fiyatları konusunda içlerine sinmediğini ifade ettikleri bir boyut söz konusuydu. Biz de şöyle baktık. Ne yapacağız? Üreticiye destek vereceğiz. Bu bizim olmazsa olmazımız. Bunu her biriniz şahitsiniz. Ne yapılabilirize kafa yorduk. Sonrasında dedik ki bazı satılanlarda olmasına rağmen fiyatlarımızı kendileriyle görüşmek suretiyle içlerine sinecek bir rakam neyse ona çekmeye yönünde fedakarlık yaptık ve gayret gösterdik. 25 lira artı KDV dedik. Tahsislerimizdeki arsalarımızı. Ama bir şartımız daha vardı. Biz bu fedakarlığı yaparken 2 sene içerisinde yapmamız gerekirdi. Kaç sene oldu? Peki. Şimdi tersinden gidiyoruz. Burada basınımızın da huzurunda onlara da saygıyla selamlayarak söylüyorum. Ben bunu son hatırlatma diye, haşa ikaz falan diyecek değilim, bize yakışmaz. Son hatırlatma bağlamında İPART'tı vesaireydi, hep bekledik, bekledik, bekledik. Artık bu adımları atmazsanız yargı marifetiyle geri alacağımızı hatırlatmak isterim. Çünkü böyle bir yasal hakkımız var. Nitekim Erciyes Kayak Merkezi'nde, Turizm Merkezi'nde bu çalışmaları yaptık, aldık. Geri kamu menfaatini gözeterek daha iyi bir konumda değerlendirmek durumunda kaldık. Çünkü bizler de sorumluluk makamında insanlarız. Amacımız nedir? Üreticiyi teşvik etmek. Bunu biz olmazsa olmaz olarak görüyoruz. İPART konusunda yaptığımız gayretleri de gerek odalarımızın, gerek bizler, sizler, gerekse değerli bakanlarımızın, milletvekillerimizin burada bunu da hatırlatmak isterim. Ve sonuca da ulaştığımızda sizler de biliyorsunuz. Yatırımcı dostlarımız yapanlar bence kazandı. O zamanki inşaat maliyetiyle şimdiki çok daha farklı konuma geldi. Ne olurdu besmeleyi çekip de başlasaydınız? Ne olurdu yani bu yatırıma gerekli fedakarlığı yapsaydık? Bir araba eksik alsaydık farz-ı muhal yani. Ama bunları haddim olmayarak önemsemedik ve sonrasında da bugünlere geldik. Şu anda Recep Başkanım kaç tane orada işletme var sana göre?
6 tane tesis.
6 tane. Olacak bir şey değil yani. Bu açıdan yatırımcı dostlarımızı tebrik ediyorum. Medeni cesaretlerine, fedakarlıklarına teşekkür ediyorum. Mutlaka bir an evvel yatırım yapmalar diğerlerinde burada hatırlatmak istiyorum. Bu bir. İkincisi, ben her şeyden önce Tarım Bakanımızın gerçekten gayretli, iyi niyetli ve üreticiden yana, üreticiyi koruyan yaklaşım içerisinde olduğunun bilincindeyim.
Elbette gönlümüz daha fazlasını arzu eder. Elbette daha iyi şartlar oluşturma yönünde istişare ederek yol alınır. Bunu da yapmaya çalışıyoruz zaten. Ercan Başkanım burada gerçekten kırmızı et üreticilerinin hem sorunlarını paylaştı, hem önerilerini paylaştı, hem de yapılanlara da teşekkür etti. İşte bir yöneticide olması gereken yaklaşım. Özellikle Kayserimiz ağzımızı açtığımızda hepimizin haklı olarak dediği pastırma, sucuk ve mantıyı da ekleyerek, çünkü mantının içinde de kırmızı et var. Dolayısıyla bunu paylaşıyoruz ve bunu her yerde de ifade ediyoruz. Elbette değişik şeyler yapabilir bu alanda çalışmalar. Doğaldır ama bunlar bizim değerlerimiz ve markalarımız. Son süreçte bazı şeylerimizin Avrupa'da tescilleme bağlamında çalışmalar yaptığını duyuyoruz. Ondan da keyif alırız. Yapsınlar.